Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Ben de iyi olmaya çalışıyorum çoğumuz gibi. Hayırlı olsun. Adalet Bakanlığı biliyorsunuz ki memur alımı için, personel alımı için ilan yayınladı. 3 ayrı bölümden aslında bu ilan Kasım ayında bekleniyordu. Kasım 2022'de bekleniyordu ama yapmadılar nedense. Getirip seçim ağzına koydular. İlginç bir şey tabii. Yine de hayırlı olsun arkadaşlar. 22.000 çok güzel bir sayı. Ama çoğu branşta yaş sınırı var. Çoğu arkadaş bu nedenle çok üzgün. Hani başvuru yapamayacakları için. Özellikle temizlik, aşçılık gibi kadrolar arkadaşlar geçen yıllarda çok düşük puanlarla atandı insanlar. Eğer belgeleriniz varsa aşçılığa dair muhakkak başvuru yapın. Hani çünkü o kadar az kişi başvuruyor ki çok iyi puanlarla atanıyorlar. Hani çok uğraşmazsınız. Hatta önceki yıllarda birkaç tane adliyede yeterli sayıda başvuru bile yapılmamıştı bu kontenjanlara, bilginiz olsun. Yaş sınırları var arkadaşlar. Bir de İKM'ler için biliyorsunuz ki boy kilo sorunları var. Hepsine mini mini değineyim daha önceki tecrübelerimden. Biliyorsunuz bir sürü adliye mülakatlarına girmiş ve <laughs> elenmiş biri olarak, ne için elendiğini de bilmemiş biri olarak arkadaşlar. Allah kimseye hakkımızı bırakmasın. Şöyle ben ilk önce mübaşirlikten başlayayım. Mübaşirlik her yıl biliyorsunuz ki en yüksek kapatan alan oluyor. Çünkü lisanstan çok fazla kişi atanmış olduğu için hani öğretmenlik, sağlık alımları ve personel bayındırlık alımları falan, bir de kadrolu Ocak ayı kadrolu alımları oldu. Bir sürü insan lisanstan zaten atandı. Atandıkları için lisanstan çok fazla rakip yok mübaşirlik için hani yüksek puanlar olarak. Ama orta öğretim ve ön lisanstan bir sürü rakip var arkadaşlar. Hani puanları ciddi anlamda yüksek. Orta öğretimden biliyorsunuz ki çoğu insan çok yüksek puan alıyor ve puanları yüksek olduğu için mübaşirliğe başvuru yapacaklardır. Bu nedenle hangi komisyon, hangi şehir kaç puanla kapatılır kimse çok fazla tahmin yürütemiyor. Çünkü büyük bir alım olmadı. Hani orta öğretimde de güzel bir alım yapılmış olsaydı bu alımdan önce hani şu kadarı elenmiş falan derdik ama elenen kişi sayısı yok şu an. Bu nedenle yüksek kapatır mübaşirlikte komisyonlar. Hani mübaşirliktense zabıt katipliği denemeniz sizin için daha mantıklı olur. 70'li puan almış arkadaşlarım için. Mübaşirlik daha çok 80 ve üstü, hatta 83 ve üstü arkadaşların düşünmesi gereken bir şey bence. Çünkü çok fazla başvuru olacaktır orta öğretim ve ön lisanstan. İKM'ye gelecek olursak arkadaşlar, İKM erkek sayısı çok fazla olduğu için, alım çok fazla olduğu için 73-74'lere bile inebilir kimi şehirlerde. Ama İKM kadında arkadaşlar 75-76 bantlarını görür yüksek ihtimalle.
Ve çok fazla alan birkaç şehir var. Sanırım İstanbul, Ankara ve İzmir İKM kadında çok fazla alıyor. Oralara yığılma olacaktır ama haklı olarak yığılma olacaktır. Çünkü sayı çok fazla. Bir de 1.60 boy oranı olduğu için hani İKM kadın için konuşuyorum. Hani güzel bir başvuru olacaktır. Ama şöyle bir durum var arkadaşlar. Boyunuzu ölçtüğünüzde 1.59, 1.58, 1.57 falan çıkıyorsa hiç başvurmayın. Çünkü adalet alımlarında genelde 1 santim, 1,5, 2 santim daha kısa boy oranı çıkıyor. Mesela ben de 71-70 sularındayım boy olarak. Hatta insanlar görünce beni daha uzun boylu zannediyor. Ama adliye alımlarında 1.69 çıkıyor benim boyum. Bir keresinde de 1.70 çıkmıştı. Hani bunu demek istiyorum. Eğer boyunuzdan emin değilseniz hani boşuna başvurmayın İKM'ye. Başka bir pozisyonda, yani başka bir alanda hakkınızı kullanın adliye alımlarında ki puanınız kaybolmasın. En azından kullanmış olun puanınızı. Mesela icra katipliği ya da CT katipliği ya da işte zabıt katipliği, bir tanesini tercih edin ki puanınız yanmasın. En azından kullanmış olun. Çünkü her bir komisyondan bir taneye başvurulabiliyor diye biliyorum. Ondan sonra İKM erkek zaten söylemiştik. Boylarınızı ölçersiniz arkadaşlar. Yanlış değilsem İKM erkekler 1.65 üstü, kadınlar 1.60 oluyor. Ondan sonra zabıt katipliğine gelecek olursak bence en önemlisi zabıt katipliği. Çünkü hepinizin puanlarınızın kullanabileceği alan 20 katı çağrıldığı için uygulamalı sınava 70 puanlara kadar sarkacaktır zaten çoğu komisyonda. Bir de bir yüksek bir alım olduğu için neredeyse herkesin kendi şehrinde icra ve zabıt katipliğine başvuru hakkı oluyor ya da yakın şehrine, hani çok da uzağa gitmesine gerek kalmıyor. Günübirlik otobüslerle bile gidip uygulamalı sınava girip evinize geri dönebileceksiniz en azından. Çünkü sizin şehriniz olmasa bile çevre şehirlere başvuru yapabileceksiniz. Bana soracak olursanız arkadaşlar, hani Serpil sen tercih yapıyor musun diye. Ben zabıt ve icraya falan tercih vermeyeceğim. İKM'ye de tercih vermeyi düşünmüyorum arkadaşlar. Çünkü benim puanım gayet iyi. Hani en azından bu kadar ders çalıştım. Hani güzel bir yere atanayım. Sonuçta adliye alımlarına başvurmasam bile Temmuz'un kadrolu alımlarında güzel bir yere atanayım diye düşünüyorum. Hani bu da benim en doğal hakkım. Ama hakkınızın yanmasını istemiyorsanız, böyle 70'li puanlarınız varsa zabıt katipliği ve İKM'yi muhakkak deneyin arkadaşlar. İKM'de de boy olayı çok mühim. Anlattığım gibi hani boşuna kadro yakmayın. En azından belki sizin boyunuz yetmez ama bir sonrakinin boyu yeter, o gider başvuru yapar. Siz de kendi puanınızla belki bir zabıt katipliği ya da sertifikalarınız varsa başka bir alıma başvuru yaparsınız adalete, puanınız yanmaz. Hani güzel kontrollü davranın.
Ama mübaşirlik alımlarında arkadaşlar puanların nerelerine sarkacağı, nerelere kadar sarkacağını ben de çok merak ediyorum. Mesela İstanbul Komisyonu var, İstanbul Anadolu Yakası, Bakırköy, ondan sonra İstanbul Merkez Adliye, ondan sonra bir de Küçükçekmece Adliyesi var sanırım, karma alıyor. İşte Samsun Adliyesi 11 tane alıyor ama Samsun'da İKM'de 50 tane alıyor. Aksaray Adliyesi totalde 80 tane mübaşir alıyor sanırım. İzmir Adliyesi çok iyi bir sayı vermiş, 111 tane. Bir de arkadaşlar çok az alım yapan yerler var. Mesela puanlarınız çok sınır puanlarsa birkaç tane birkaç tane alan yerlere başvurmayın. Çünkü o ilçede, o şehirde yaşayan oranın yüksek puan almış orta öğretim öğrencisi muhakkak başvuracaktır ve onun puanını alacaktır. Zaten sadece 3 katı çağrıldığı için mübaşirde atıyorum hani 10 tane kontenjan vardır, 30 kişi çağıracaktır. Zaten o şehirde, o ilçede 85 üstü, 83, 84 olan bir sürü orta öğretim öğrencisi olacaktır, başvuracaktır. Zaten onlara gelecektir. Hani yüksek bir puanı varsa kişi diğer şehre başvuru yapmayacaktır. Çünkü çok büyük maaşlar vermiyorlar. Büyük maaşlar vermediği için insanlar kira gelirini göz ardı edip hani diğer şehirlere başvuru yapmayacaktır. Eski dönem olsa başvururdu insanlar ama herkes önceliği kendi memleketine verecektir diye düşünüyorum bu mübaşir alımında. Gaziantep aklımda kalmış. Gaziantep'te çok fazla alıyor arkadaşlar mübaşirde. Hani başvuracaksanız bence işte Gaziantep, Mersin, Mersin mübaşir çok iyiydi. İzmir arkadaşlar, Ankara mübaşirlik. Bunlar çok fazla, sayısı çok fazla ve hani böyle şey 80 üstü puanlarsanız ya da 83 üstü puanlarsanız bu şehirleri tercih edin mesela. Ben olsam öyle yapardım. Ondan sonra bir yer daha vardı mübaşirlikte şöyle güzel bir sayı alan. Şanlıurfa, Diyarbakır arkadaşlar. Şanlıurfa, Diyarbakır'da güzel alıyor. Buralara başvurmanız bence sizin için çok hayırlı olacaktır. Hani 80 üstü puanlar almış. İstanbul'u ne için söylemiyorum arkadaşlar? İstanbul'da hem orta öğretim KPSS'den yüksek almış öğrenci sayısı çok, bu bir. İkincisi de arkadaşlar İstanbul'da kiralar hani en böyle yaşanabilen kiralık evler falan 12 bin, 13 bin ve şu an ev bulunamıyor. Mesela oraya atandığınızda zaten bir mübaşirlik maaşı sanırım 14.750 mi 15.000 mi ne böyle bir sayıdan başlayacakmış. İki arkadaş, üç arkadaş bile 1+1 bir ev tutsanız yine de paranız size kalmayacak. Çünkü doğalgaz, elektrik, su, faturalar derken bir de kiralar derken arkadaşlar kafi gelmeyecektir. Hepiniz için hayırlısı olsun. Zabıt katipliği için ekstra bir tane daha video çekeceğim. Hani metinlere nereden nasıl çalışılır, nasıl ulaşılır, nasıl bir çalışmayla parmaklar gelişir diye. Şimdilik bu kadar yeter bence. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.